Türkiye'nin kurulduğu, yaşamın ve ticaretin hızla aktığı bir yerdeyiz. Yasemin Hanımcığım, neredeyiz?
Neredeyiz? Osmanlı İmparatorluğu'nun ilk başkenti Bursa'dayız. Şu anda yüzümü Uludağ'a verirken sırtımı da dünyanın beşinci büyük uhrevi camii, Ulu Cami, Kozahan, Emirhan, Fidan Ana vermiş durumdayım. Anlayacağınız kültürel ve tarihi olarak muhteşem bir mekandayız. Peki neden buradayız?
Peki neden buradayız? Çünkü elli altı yıllık köklü geçmişiyle Bursa Kent Otel satılıktır. Yerli ve yabancı yatırımcıları Bursa Kent Otel'i almaya davet ediyoruz.
Dahası var mı?
Var tabii ki. İmar barışı ile kazanılan haklarla mevcut üç bin yedi yüz yirmi metrekare kapalı alanı beş bin beş yüz metrekare alanı çıkarabiliyoruz. Yani bu ne demek? İsterseniz otel dışında hastane, A V M, plaza, prestijli bir iş merkezi, yani anlayacağın birçok yapıya döndürebiliriz. O zaman ne diyoruz? Yerli ve yabancı bütün yatırımcıları Bursa'ya bekliyoruz.